Vezirin oğlunun düğününe gelince, şenlik ve şölenler, kutlamalar, eğlenceler bitince yeni evliler baş hadım ağasını izleyerek gerdek odasına girmişler. Baş hadım ağası çekilmekte ve ardından kapıyı kapatmakta acele etmiş. Yeni damat soyunup perdeleri çekerek uzanmak üzere yatağa girmiş. Gelinin gelmesini beklemeye başlamış. O da annesi ve nedimeleriyle birlikte gelmekte gecikmemiş. İki yeni evli yalnız kalır kalmaz en küçük bir dokunmaya zaman bulamadan önce başlarına ne geldiğini anlayamadan yataklarıyla birlikte havalanmış. Göz açıp kapayıncaya kadar saraydan dışarıya taşındıklarını, gerçekte Alaaddin'in odasından başka bir yer olmayan, tanımadıkları bir yere götürüldüklerini görmüşler. Korkuya kapıldıkları sırada cin gelip Alaaddin'in önünde eğilmiş ve ona, "Efendim, buyruğun yerine geldi. Başka yapılacak işler için itaat etmeye hazırım" demiş. Alaaddin, "Sadece delikanlıyı alıp sabaha kadar abdesthanede kapalı tutmanı istiyorum ve yarın sabah gel de emirlerimi al" demiş. Cin itaat ettiğini söyleyerek vezirin oğlunu şiddetle yerinden kaldırıp başını deliğe sokarak onu abdesthaneye kapamış. Üzerine soğuk bir soluk üfleyip bulunduğu durumda bir odun parçası gibi kıpırtısız bırakarak buyruğu yerine getirmiş. Alaaddin Bedrülbudur ile yalnız kalınca ona duyduğu aşka rağmen durumu kötüye kullanmayı bir an bile düşünmemiş. Önünde eğilerek elini yüreğine bastırmış. Sevgi dolu bir sesle, "Sultanım, bil ki burada babanın sarayında olduğundan daha çok güvendesin. Tanımadığın bu yerde bulunmanın nedeni sadece babanın vezirinin oğlu olan şu genç sersemle baş başa kalmaman içindir. Ben seninle evlenmek için kendisine söz verilen kimse olduğum halde zamanı gelmeden, kitap ve sünnetin kavrince eşim olmadan sana dokunmayacağım" demiş. Alaaddin'in sözlerine sultan önce cevap verememiş çünkü çok heyecanlıymış. Ayrıca babasının verdiği sözden ve işin özelliklerinden haberi yokmuş. Ne diyeceğini bilmeden ağlamış. Alaaddin de onun hakkında hiçbir kötü niyeti olmadığını ispatlamak ve onu yatıştırmak için giysileriyle yatağa, daha önce vezirin oğlunun işgal ettiği yere uzanıp çıplak kılıcını kızla arasına koymuş. Böylece parmağının ucuyla bile ona dokunmaktansa ölmeye yeğlediğini göstermek istemiş. Hatta göze herhangi bir yere değip kız sıkılmasın diye arkasını dönerek uyumuş. Kız ise bu garip serüvenin verdiği heyecan ve ruhunu tedirgin eden karmakarışık düşüncelerle öylesine korkmuş, öylesine şaşırmış ki gece hiç uyuyamamış. Başı deliğe dönük olarak abdesthanede bulunan, üzerine kıpırdanmaması için cinin üflediği soluk yüzünden kıpırdayamayan vezirin oğlu için kaygı duymamış. Gerdeğe girilen ilk gece için iki yeni evlinin bahtının üzücü ve uğursuz olduğu kesinmiş. Ertesi sabah Alaaddin'in lambayı yeniden ovuşturmasına gerek kalmadan cin kendisine verilen buyruğa göre lambanın sahibini uyandırmaya gelmiş. Alaaddin uyanmakta gecikince onu görme yetisi olmayan sultanı korkutan çığlıklar atmış.
Alaaddin gözlerini açmış. Cini tanır tanımaz sultanın yanında yatmakta olduğu yerden kalkmış, sesini kimse duymasın diye biraz uzaklaşarak çabuk git, vezirin oğlunu abdesthaneden çıkar, getirip daha önce uzandığı yere yatır. Sonra ikisini de sultanın sarayına alıp getirdiğin yere geri götür. Özellikle birbirlerine dokunmalarını engellemek için gözden uzak tutma demiş. Cin işitip itaat ettiğini söylemiş. Giderek dondurduğu genç adamı abdesthaneden almış ve yatağa sultanın yanına yatırmış. Göz açıp kapayacak kadar başlarına geleni anlayamadan ve nasıl bu kadar çabuklukla yer değiştirdiklerini bilemeden ikisini de sultanın sarayındaki gerdek odasına taşımış. İfrit iki yeni evliyi saraydaki odalarına getirince sultanla eşi mutluluk dileklerini bildirmek için sabah ziyaret etmişler. Söyle bize bu geceyi nasıl geçirdin, kocan sana nasıl davrandı demiş ve ansızın onun kendilerine taze ve gülen bir yüz gösterecek yerde yaşlarla dolu iri gözlerle baktığını görmüşler. Bunun üzerine kocasını sorgulamak istemiş ve onun yatmakta olduğunu sandıkları yana bakmışlarsa da görememişler. İçeri girdikleri sırada damat yüzüne bulaşmış olan pislikleri temizlemek üzere odadan çıkmış bulunuyormuş. Yerdeki kızlarına dönmüş, işaret, bakış ve sözle üzüntüsünün nedenini sormuşlar. Kız susmayı sürdürdüğünden sadece yeni evli olmanın utangaçlığının konuşmasını engellediğini ve gözyaşlarının da içinde bulunduğu durumdan doğan yaşlar olduğunu sanmış ve konuya yeniden dönmek üzere bir süre susmuşlar. Bu durum epeyce sürüp genç kızın gözyaşlarının arttığını görünce Sultan Hanım daha fazla dayanamamış. Dargın bir sesle, "Bak kızım, bana ve babana artık cevap verir misin? Zaten epeyce uzamış olan bu durumu sürdürerek bizi uzun uzadıya merakta mı bırakacaksın? Ben de bir zamanlar senin gibi ve senden önce yeni gelindim. Ama senin gibi şaşkın tavuk tavırlarını uzatmadan akıllıca durumu açıklamanın yolunu bulmuştum. Bize borçlu olduğun saygıda sorularımızı cevaplamamayı sürdürerek kusur etmektesin demiş. Annesinin sözlerinden canı sıkılan zavallı kız her yandan kuşatıldığından sessizliğinden vazgeçmek zorunda kalmış, derin ve kederli bir soluk koyuvererek babama ve anneme saygı göstermekte kusur ettimse Allah beni affetsin. Bu gece yaşadıklarımdan tedirgin oldum, heyecanlandım ve şaşırdım demiş. Başına gelenlerin hepsini görüp değerlendirdiği gibi anlatmış. Ya nasıl henüz kocası vezirin oğlunun yanına uzanmak üzere yatağa girer girmez altında yatağın sarsıldığını, göz açıp kapayasıya kadar gerdek odasından alınıp daha önce görmediği bir eve götürüldüğünü, nasıl olduğunu bilmediği biçimde kocasının yanından götürülüp sonra da yeniden yanına getirildiğini, gece boyunca onun yerini son derece saygılı, güzel ve nazik bir delikanlının aldığını, ondan kesinlikle kötü bir davranış görmediğini, kılıcını aralarına koyarak yüzünü duvara çevirerek uyuduğunu, sabahleyin kocasının <clears throat> nasıl yatağa döndüğünü, Onunla birlikte yeniden saraydaki yatağına taşındığını, kocasının yüzünü kaplayan o korkunç pislikten kurtulmak için nasıl çabucak hamama koştuğunu anlatmış. Tam bu sırada ikinizin bana günaydın demek ve haber almak üzere odaya girdiğinizi gördüm. Yazıklar olsun bana, artık ölsem yeridir diye eklemiş. Kederli hıçkırıklar kopararak başını yastıkların altına sokmuş. Sultanla eşi kızları Bedrülbudur'un sözlerini duyunca şaşırmış ve birbirine bakmışlar. Kızlarının evlendiği ilk gece incitildiği için aklını kaçırmış olabileceğinden kuşkulanmışlar. Hiçbir sözüne inanmak istememişler. Annesi de fısıltıyla, "Kızım, bu işler her zaman böyle olur. Ama sen bunları kimseye söylememeye dikkat et. Çünkü böyle şeylerin asla sözü edilmez. Çünkü bunları dinleyenler seni deli sanırlar. Haydi kalk ve kafanı bu konuyla yorma. Böylece bu kötü suratınla bugün sarayda şerefine verilecek ve sadece şehrimizde değil ülkenin her yanında 40 gün 40 gece sürecek şenlikleri berbat etme. Haydi kızım, memnun ol ve bu gece olup bitenleri unut demiş. Sonra hanım sultan nedimelerini çağırmış. Onları sultan kızının süslenmesi işiyle görevlendirmiş. Sultanla birlikte vezirin oğlunu damatlarını aramaya çıkmışlar. Sonunda hamamdan dönerken ona rastlamışlar. Hanım sultan kızının anlattıklarını saptamış olmak için perişan durumdaki genç adama geceleyin neler olup bittiğini sormaya başlamış. Ama o başına gelenlerden söz etmek istememiş ve karısının ana babası tarafından alaya alınıp reddedilirim korkusuyla olup biteni gizleyerek sadece "Vallahi böyle tuhaf bir şekilde beni sorgulamanıza yol açacak ne geçebilir ki?" demekle yetinmiş. Sultan Hanım o zaman kızlarının kendilerine anlattığı her şeyin bir kabusun etkisiyle olduğuna ve damadı sıkıştırmamanın doğru olacağına inanmış. Ona her şeyin incinmeden geçmiş olması dolayısıyla Allah'a şükürler olsun. Senden karını çok sevecen olmanı dilerim oğlum. Çünkü çok narindir o demiş. Sonra yanından ayrılıp günün şenlik düzenlemelerini gözden geçirmek üzere kendi dairesine geçmiş. Alaaddin ise vezirin oğluna oynadığı harika oyunu düşünerek büyük keyif almış. Ama doyum sağlamak için bunu rakibinin alçalmasından dolayı duyduğu zevkin sonuna kadar ulaşmak istemiş. Ona bu arada soluk alacak bir an bile bırakmamaya karar vermiş ve gece olunca lambasını eline almış. Cin belirince daha önce söylediklerini aynen tekrarlamış. Alaaddin de ona, "Ey lambanın hizmetçisi, sultanın sarayına git. Yeni evlileri birlikte yatar gördüğün andan başlayarak onları yataklarıyla birlikte kaldır, bir gece önce yaptığın gibi buraya yanıma getir demiş. Cin hemen buyruğu yerine getirmeye başlamış. Alaaddin'in odasına bırakmak üzere yüküyle birlikte geri dönmekte gecikmemiş, sonra da vezirin oğlunu alıp başı çukura gelecek şekilde abdesthaneye tıkamış. Alaaddin hemen boşalan yeri almış, sultanın yanına uzanmış, yine aynı incelikle. Araya kılıcı koyduktan sonra duvar tarafına dönerek uyumuş. Ertesi gün olaylar tıpkı bir önceki gün gibi geçmiş.
Cin Alaaddin'in buyruklarına uyarak soğuktan büzülmüş damadı Bedrülbudur'un yanına yatırarak ikisini de yatakla birlikte sultanın sarayındaki gerdek odasına taşımış. Sultan her zamandan daha sabırsız, ikinci geceden sonra kızından haber almak üzere bu kez tek başına kızının odasına gitmiş. Eşi hanım sultanın kötü davranacağından korkarak kızını kendi sorgulamayı düşünüyormuş. Vezirin oğlu onuru çiğnenmiş bir halde sultanın ayak seslerini duyunca yataktan fırlamış ve elini yüzünü yıkamak için hamama koşmuş. Sultan da ilerleyip kızının yatağına yaklaşmış. Cibinliği açıp kızını öptükten sonra söyle bana kızım. Umarım ki bu gece dün bize anlattığın o kabusu, o tuhaf olayları yaşamamışsındır. Haydi bakalım bu geceyi anlatabilecek misin görelim demiş. Ama sultanın kızı cevap verecek yerde ağlamış ve bütün bunlardan hiçbir şey anlamayan babasının öfkeli gözlerini görmemek için yüzünü elleriyle kapatmış. Babası yatışması için bir süre beklemiş ama kız ağlayarak sonunda kendini hiddete kaptırmış ve kılıcını çekerek "Hayatım üzerine yemin ederim ki bana hemen gerçeği söylemezsen başını omzundan uçururum" diye bağırmış. Bunun üzerine sultanın zavallı kızı korkarak gözyaşlarını dindirmek zorunda kalmış. Kırık bir sesle "Sevgili babacığım, lütfen bana kızma. Şimdi beni sana karşı kışkırtan annem burada olmadığına göre beni dinlersen hiç kuşkusuz bağışlayacaksın ve bana acır, tedirginlik ve korkudan ölmekten beni kurtarmak için tedbir alırsın. Çünkü bu gece olup biten korkunç şeyleri bir kez daha yaşarsam yarın sabaha çıkamayacağım. Ne olur bana acı babacığım, kulağın ve yüreğin acılarımı ve heyecanımı duysun" demiş. Yüreği yufka olan sultan da artık karısının kışkırtıcı varlığından uzakta bulunduğu için kızına doğru eğilmiş, onu öpüp okşayarak ruhunu yatıştırmış. Sonra da "Şimdi ruhunu ferah tut kızım, gözyaşlarını da sil. Babana ayrıntılarıyla bu gece seni bunca heyecan ve korkuya düşüren olayları anlat" demiş. Kız başı babasının bağrında hiçbir şeyi unutmadan iki gecedir yaşamakta olduğu can sıkıcı olayları anlatmış ve öyküsünü sonra sevgili babacığım sözlerimi doğrulaması için vezirin oğlunu da sorgulasan iyi edersin diyerek tamamlamış. Bu tuhaf hikayeyi dinleyen babası şaşkınlık içinde kızının acısını paylaşmış ve onu çok sevdiğinden gözleri yaşlarla ıslanmış. Kuşkusuz kızım bu can sıkıcı olayların ortaya çıkmasına sadece ben neden oldum. Seni savunmaktan ve bu tuhaflıkları yaşamanı sakınmaktan aciz bir zavallıyla seni evlendirdim. Bu evlilikle senin mutluluğunu istemiştim, mutsuzluğunu ve çöküp gitmeni değil. Şimdi hemen vezirin oğlunu, şu alık adamı çağırtacak ve ondan bütün şeylerin açıklanmasını isteyeceğim. Ama ne olursa olsun sen rahat ol kızım. Çünkü bunlar bir daha olmayacak. Sana başım üzerine yemin ederim demiş.
Sonra kızını cariyelerin bakımına terk etmiş ve öfke içinde dairesine çekilmiş. Hemen büyük vezirini çağırtmış ve yanına gelir gelmez ona "Senin bu hayırsız oğlun nerede? Son iki gecede olup bitenler hakkında sana ne söyledi?" diye haykırmış. Büyük vezir şaşırarak "Ey zamanın şahı, neyin söz konusu olduğunu bilmiyorum. Oğlum şahımızın öfkesini açıklayabilecek hiçbir şey söylemedi bana. Ama izin verirseniz gidip onu sorguya çekerim" diye cevap vermiş. Sultan da "Git vereceği cevabı alarak çabucak yanıma geri dön" demiş. Büyük vezir burnu iyice uzamış, sırtı kamburlaşmış olarak huzurdan çıkmış. Gidip oğlunu aramış. Onu üzerindeki pisliklerden arınmaktayken hamamda bulmuş ve ona hiddetli bir sesle "Ey hayırsız oğlum, benden gerçeği niçin sakladın? Eğer şu son iki gecede olup bitenleri hemen anlatmazsan bugün senin son günün olacaktır" diye haykırmış. Oğlu da başını eğip ona "Ne yazık ki babacığım, sadece utanç bu iki gecenin can sıkıcı olaylarını ve kendimi savunma imkanı bulunmaksızın ve de hangi düşman güçlerin etkisiyle yatağımızdayken başımıza gelenlerin nedenini bilmeksizin katlandığım tarif edilemez işleri sana açıklamaktan beni alıkoydu" diye cevap vermiş. Hiçbir şeyi unutmaksızın her şeyi ayrıntılarıyla anlatmış. Ama onu burada tekrarlamanın yararı yok. Bana gelince, babacığım, böyle yaşamaktansa ölümü tercih ederim. Senin üçlü boşamayla sultanın kızından boşanmak isterim. Hemen gidip sultanı bulmanı, ona kızı Bedrülbüdür'le evliliğimin geçersizliğini bildirmeni rica ediyorum. Çünkü bu uğursuz işlerin son bulmasının ve rahatlığa kavuşmanın tek çaresi budur. O zaman gecelerimi abdesthanede değil yatağımda geçirebilirim diye eklemiş. Oğlunun bu sözlerini işiten büyük vezir çok kederlenmiş. Çünkü hayatının amacı oğlunu sultanın kızıyla evlenmiş görmekmiş. Ama bu şartlar altında boşanmanın zaruri olduğuna inanmış ve oğluna böylesi durumlara daha fazla dayanmak mümkün değil. Ama bu boşanmayla kaybedeceklerini bir düşün. Acaba bir gece daha dayanman ve bu arada bizim de gerdek odasının yöresinde palalı ve sopalı hadım ağalarıyla birlikte gözetimde bulunmamız daha doğru olmaz mı? Ne dersin oğlum demiş. O da nasıl hoşuna giderse öyle yap ey babam büyük vezir. Bana gelince ben o katran kazanı odaya bir daha girmemeye kararlıyım diye cevap vermiş. Bunun üzerine vezir oğlunun yanından ayrılarak şahı bulmaya gitmiş. Elleri önüne bağlı, başını eğip ayakta durmuş. Şah ona bana söyleyecek neyin var diye sormuş. O da efendimizin başı üzerine yemin ederim ki Sultan Bedrülbüdür'ün anlattıkları doğru. Fakat suç kesinlikle oğlumda değil. Her durumda ey zamanın şahı oğlum nedeniyle sultan kızınızın başına yeni sıkıntıların gelmesi söz konusu olmamalıdır.
Eğer izin verirsen iki yeni evli boşanma yoluyla birbirinden ayrılsın demiş. Eğer kızımın kocası oğlun olmasaydı ancak onu öldürerek ayırırdım demiş. Hemen saraydaki, şehirdeki ve Çin'in dört bir yanındaki şenliklerin sona erdirilmesini emretmiş. Kızı Bedrülbudur'un aralarında hiçbir şey geçmemiş olduğunun ve incinin dokunulmamış olduğunun bilinmesi şartıyla vezirin oğlundan boşandığını ilan ettirmiş. Büyük vezirin oğluna gelince, sultan babasına olan saygıyla Çin'in uzak bir eyaletine vali tayin ettirmiş ve ona yola çıkmasını buyurmuş.